Niye aylığını yatırmış, niye yatırmamış interneti ki?
Ben nerede?
Evet Toto severler, yirmi yedinci haftanın Toto'suyla sizlerle beraberiz. Bugün size on beş maç vereceğiz her zaman olduğu gibi. Ve de başlıyoruz. Notları iyice kaydedin. Sonra duymadım demeyin. Altay Rize maçı birinci maçımız oluyor. Rize iyi bir kadro yapısı var. İyi oyunculardan kurulu. Bodrin, Yusuf Sarı, yeni gelen Gedson Fernandes'in performansıyla bu maçı alacağını, Rize'nin deplasmanda kazanacağını, yani iki diyorum. İkinci maçımıza geçelim. Başakşehir Fenerbahçe'yi biliyorsunuz ki kendi stadına mağlup etmişti. Başakşehir Emre Seri, Emre Belözoğlu ile iyi bir seri yakalayacaktır benim görüşüme göre. Bu maçta da Başakşehir bir diyoruz. Çayımızı içelim, üçüncü maçımıza geçelim. Üçüncü maçımız Giresun Fenerbahçe. Fenerbahçe en son Türkiye Kupası'nda Giresun'a Kayseri'den yediği son dakika golüyle yenilmişti ve yine milleti ters köşeye yatırmıştı. Bu maçta da o yüzden Giresunspor'un kazanacağını veya en kötü berabere kalacağını, yani bir sıfır şeklinde oynamanızı öneririm. Şimdi geçelim dördüncü maçımıza. Bu maç Galatasaray ile Kayserispor arasında olacaktır.
Tamam peki yakın peki yakın peki.
Galatasaray Bafétimbi Gomis'le anlaştı. Forvet hattında iyi bir seçenek oluşturacaktır ama bence bu maça çok yüklenileceğinden dolayı Toto'da sürprizsiz olmayacağı için bu maça size sıfır öneriyorum.
Gözü yandı ha gözü yandı. Haydi sen ceviz alalım ya ceviz alak da gidelim. Sen bakalım hele baba bir de var.
Galatasaray Kayserispor maçı sıfır.
Bir de var sana.
Hmm. Sivas Malatyaspor. Bu maçta da Sivas'ın bence Malatya'yı mağlup edemeyecektir.
Oy sana
Çünkü Malatyaspor eski oyuncularından Adem Büyük'ü kadroya hoca olarak yaptı. Hem futbolcu hem de teknik direktör olarak görev alacağı için ve de futbolcuların ona ters bir tavır takınmayacağını düşünüyorum. Bu yüzden Sivas sıfır diyorum. Hmm. Antalyaspor kendi evinde oynuyor bu maçı. Antalyaspor son günlerde iyi transferlere imza attı. En son Fenerbahçe'den Sinan Gümüş'ü aldılar. Bu maçı Antalya'nın kazanacağını düşünüyorum. bir diyorum.
Şimdi geçelim Kasımpaşa Alanya maçı. Bu maç zor gibi gözüküyor ama bence kolay geçecek bir mücadele şeklinde olacaktır. Çünkü Alanyaspor'da kadro kalitesinde ve de Efecan Karaca ve de Emre Akbaba performanslarıyla bu maçı alacaktır. Ayrıca Galatasaray maçında Marafona iyi toplar çıkardı. İyi bir performans sergiledi. Bu maçı Alanyaspor iki şeklinde değerlendirin. Hmm. Geçelim şimdi Trabzonspor Konyaspor maçına. Biliyorsunuz bu arada söyleyeyim, ben de sıkı bir Trabzonspor taraftarıyım. Bu maçta da Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. Dar bütçeliler için Trabzonspor'un direkt galibiyetini öneriyorum. Daha çok geniş bütçeye sahip olanlar için ise bu maçta bir sıfır seçeneğini de yanına eklemesini rica ediyorum. Adana Demirspor şeyle oynuyor, Beşiktaş'la. Balotelli veya Yunus Akgün çok iyi performans sergiliyor. Balotelli biliyorsunuz İtalya takımına seçildikten sonra daha iyi bir performans sergilemeye başladı. Bu maçta da Adanaspor'un alacağını düşünüyorum. Adana Demir bir diyorum. Hatay maçında Hatay Göztepe maçı. Hatay Spor bu maçı almalı. Ömer Hoca'nın son maçı olabilir. Eğer Hatay kazanamazsa Ömer Hoca istifa edecektir. Bu maçı Hatay, Ömer Hoca da iyi bir insan olduğu için kazanmak isteyecektir. Bu maçta Hatay maçına bir diyorum. Lyon Nice. Lyon biliyorsunuz geçen hafta Monaco'ya karşı yenilgi aldı. Bu maçta kendi stadında oynadığı için telafi etmek isteyecektir. Ve de bu yüzden Lyon bir diyorum. Hmm. Leicester West Ham. Bu maça da sizlere bir iki seçeneğini öneriyorum. Kolay geçmesi açısından.
Onu değil.
Geçelim Barcelona'ya. Barcelona iyi futbolcular aldı.
Bunu da bunu da ne vereyim bir şey olmaz abla.
Bunu Atletico Madrid'e karşı attığı dört golle de ispatlamış oldu.
Yemez ha. Öyle de görmüyor, yeme yeme. Onları al da sen, bunları da sen ye.
Böylece bu maçta da Barcelona'nın kazanacağını düşünüyorum.
Yeme ha. Aa, annem kır kır diyor.
iki diyorum.
Bayağı da kırdım ha. Ee.
Inter Napoli ile oynuyor. Bu maçı da fazla bütçeyi aşmayalım. Onun için iki diyorum. iki oynamanızı sizden istiyorum. Hmm. Atalanta Juventus bu maç biraz tehlikeli olacaktır. Atalanta'da iyi oyuncular var. Atalanta istediği zaman iyi maçlar çıkarabiliyor. Bu maçta Juventus'un kazanacağını düşünüyorum. Kazanamazsa bile en kötü berabere kalacağını düşünüyorum. iki sıfır seçeneğini sizlere öneriyorum.
Bu bebek içine.
Ben de izlemenizi isterim. Bu arada beğenilerimizi de unutmayın. Herkese iyi bir hafta dilerim. Bol şanslar dilerim. yirmi sekizinci haftada sizden buluşmak üzere. Tekrar görüşürüz.
Aha.